Boran uyandığında bana ne olacak bilmiyorum. Seni isterse Boran ne olacak? Sen istersen ne olacak? Sen yasal olarak onun karısısın.
Ben Bora'nın karısı değilim, ben senin karınım. Ben sevdiğim adamın yanında olmak istiyorum.
Yaşadıkları onca fırtınadan, bitmek bilmeyen tartışmalardan, suskun gecelerin yankılarından ve sadakatin kurduğu o görünmez zincirlerin ağırlığından sonra, Cihan nihayet Alya'nın gözlerindeki sessiz çöküşü fark ettiğinde, dünyanın bütün sesleri bir anda sustu.
Sen neden?
Çünkü o an sevdiği kadının sadece kalbinde değil, ruhunun en derin yerinde bir şeylerin kırıldığını sezmişti. Alya artık ne konuşabiliyor, ne gülümseyebiliyordu. Yüzündeki ifadeler bir zamanlar deniz rüzgarları kadar canlı olan, o kadının artık dalgalar tarafından yavaş yavaş silindiğini anlatıyordu. Cihan içten içe biliyordu ki eğer bir şey yapmazsa bu kadın gözlerinin önünde eriyip gidecekti. Bu yüzden kimseye danışmadan, hiçbir açıklama yapmadan, sadece kalbinin iç sesine kulak vererek bir karar verdi. O kararda ne plan vardı ne de hesap, sadece onu kurtarmalıyım diyen bir sevginin saf dürtüsü. Alya'nın elini tuttuğunda, ellerinin soğukluğunda bir yorgunluğun değil, bir teslimiyetin izini hissetti. Gözlerinin içine baktı. Kelimeler boğazında düğümlendi ama o an konuşmak gerekmedi. Çünkü aralarındaki sessizlik yüzlerce açıklamadan daha güçlüydü. "Gidiyoruz," dedi sonunda Cihan. Sesi kararlı ama fısıltı kadar alçak. Alya bir an bile sormadı nereye. Sadece başını eğdi. Güvenle elini onun eline bıraktı ve gözlerinde tüm korkuların ardına saklanmış bir inanç kıvılcımı yandı. Arabaya bindiklerinde şehir sessizdi. Yollar sonsuz bir belirsizliğe açılıyordu. Radyo kapalıydı, rüzgarın sesi camdan içeri sızıyor. İkisinin arasında konuşulmayan binlerce kelimeyi taşıyordu. Alya dışarıya bakarken kendi içinin karanlığında kayboluyor. Cihan direksiyona sıkı sıkıya tutunuyor ama kalbi her virajda biraz daha yumuşuyordu. Yolun sonunda deniz çıktı karşılarına. Sessiz, sakin, sanki onlar için bekliyormuş gibi sınırsız bir mavi. Cihan motoru durdurdu. Arabadan indi, Alya'nın elini yeniden tuttu ve onu iskelenin ucuna, küçük bir teknenin yanına götürdü. Alya şaşkındı ama direnmedi. Cihan sessizce yardım etti, otururken göz göze geldiler. O bakışta binlerce kelimenin karşılığı bir arık yalnız değiliz sözü gizliydi, motor çalıştı. Tekne kıyıdan uzaklaştı ve dalgaların arasında iki yaralı kalp geçmişin tüm seslerinden uzak sessizliğin en saf haline doğru süzülmeye başladı. Rüzgar Alya'nın saçlarını savururken Cihan onu izliyordu. Yüzüne vuran ışıkta kadının kırılganlığını değil, içindeki yeniden doğan gücü görüyordu. Alya korkuluklara yaslandı. Ufka baktı. Uzun bir süre konuşmadı.
Sonra sessizliğin içinden ince ama kararlı bir sesle, "Artık geriye bakmak istemiyorum Cihan," dedi. "Boran ne yaparsa yapsın, aklı başına gelse de gelmese de geçmişe dönmeyeceğim. O kapıyı çoktan kapattım." Cihan onu dinledi. Araya girmedi. Sadece yaklaştı. Elini uzattı ve "Ne olursa olsun seni bırakmayacağım," dedi. O cümle Alya'nın içindeki korkuları dağıtan bir dua gibiydi. "Ne şimdi, ne yarın, ne de hiçbir koşulda," diye fısıldadı. Alya gözlerini kapattı, başını onun omzuna yasladı. Kalbinin ritmine karıştı ve ilk defa uzun zamandır nefes alabiliyormuş gibi hissetti. O kaçış sadece bir kaçış değildi. Duygularının yeniden doğuşuydu. Hayatın onlara tanıdığı ikinci bir şans. Güneş batarken deniz üzerindeki yansıma Alya'nın gözlerinde umutla karışık bir huzur oluşturdu. Her dalga içlerindeki kırıkların üstünü örter gibiydi. Gecenin ilerleyen saatlerinde küçük tekne rüzgarla hafifçe sallanırken Cihan sessizce onu izledi. Sadece onun nefes alışını, saçlarının alnına düşüşünü, rüzgarın getirdiği tuz kokusunu hissediyordu. O an konuşmadılar ama dokunuşlar birer söz, bakışlar birer vaat gibiydi. Geri dönmeye karar verdiklerinde ikisi de değişmişti. Cihan'ın bakışlarında eskiden korkuyla karışık bir endişe vardı. Şimdi yerini sükunet almıştı. Alya'nın yüzündeki gölgeler ise yerini içten bir direnç parıltısına bırakmıştı. Artık ne rüzgarın yönü ne de insanların sözleri onları sarsabilirdi. Ama köşke döndüklerinde o anlık özgürlüğün ardından gerçeklik bir tokat gibi çarptı. Kapı arkalarından kapandığında geçmişin bütün hayaletleri geri dönmüş gibiydi. Evin havası ağırdı. Duvarlar bile nefretin yankısını taşıyordu. Sadakat oradaydı. Aynı soğuk yüz, aynı keskin ses, aynı zehirli kelimelerle her sözü bir yara açıyor, her bakışı bir yargı gibi üzerlerine düşüyordu. Utanç içindesiniz diyordu. Aileleri mahvettiniz, ihanetinizle herkesin adını kirlettiniz. Bu sözleri eskiden Cihan'ın kalbine saplanır, Alya'nın gözlerini yaşla doldururdu. Ama artık değil. Artık ikisi de o kadar yanmıştı ki ateş onlara zarar veremezdi. Cihan Sadakat'in öfkesine bir duvar gibi duruyor. Onun her hakaretine karşı Alya'nın elini tutup sadece sessizce uzaklaşıyordu. Sessizlik artık zayıflık değil, bir güçtü. Sadakat bağırdıkça Cihan daha sessizleşiyor, Alya daha kararlı bakıyordu. Bu sessizlik Sadakat'i çıldırtıyordu. Çünkü yıllarca kontrol ettiği iki kalp artık onun korkularından beslenmiyor. Kendi ritimlerinde atıyordu. Akşam olduğunda evin içinde bir barış zamanı doğuyordu. Cihan ve Alya bir köşede oturur, elleri birbirine kenetlenmiş halde saatlerce konuşmadan kalırlardı. O sessizlikte sözcüklerin ötesinde bir dil oluşmuştu. Anlayışın, sabrın ve sevginin dili. Cihan bazen sadece Alya'nın elini okşar.
Bazen saçlarının arasına usulca parmaklarını geçirir. Bazen de gözlerinin içine bakıp hiçbir şey söylemeden her şeyi anlatırdı. Sadakat bu sakinliğe tahammül edemiyordu. Çünkü bağırdıkça etkisizleşiyor, suçladıkça görünmezleşiyordu. Bora'nın adını bile kullanmaya başladı. Sen kardeşine ihanet ettin diye Cihan'a yükleniyordu. Ama Cihan artık o kelimenin ağırlığını bile hissetmiyordu. Çünkü kalbinde Alya vardı. Çünkü o denizde, o ufukta bir kez birlikte demişlerdi. Ve bu söz artık hiçbir insanın, hiçbir nefretin silemeyeceği kadar derin bir yemin olmuştu. Zaman geçti, günler, aylar birbirine karıştı. Sadakat hala aynıydı. Öfkesi, kırgınlığı, geçmişi hatırlatma arzusu hiç azalmadı. Ama Cihan ve Alya artık başka bir ritimde yaşıyorlardı. Evde fırtınalar koparken bile gözleriyle konuşabiliyor, birbirlerine bakarak dayan diyebiliyorlardı. Bazen geceleri Cihan dışarı çıkar. Bahçedeki eski banka oturur. Alya yanına gelir. Sessizce yıldızlara bakarlardı. O anlarda ikisi de hiçbir açıklamaya ihtiyaç duymazdı. Çünkü artık sözlerin anlamı kalmamıştı. Gerçek olan sadece dokunuştu. Sadece varlıktı ve bu Sadakat'in en çok korktuğu şeydi. Çünkü iki insanın birbirine sessizce kenetlenmiş sevgisini hiçbir manipülasyon bozamazdı. Sadakat yine de denemeye devam etti. Kışkırtmalar, geçmişten açılan defterler, suçlamalar. Ama her seferinde Cihan bir kez Alya'nın elini sıkar, o sahildeki sözü hatırlardı. Ne olursa olsun elini bırakmayacağım. Bu cümle artık onlar için bir kalkan olmuştu. Kötülüğün, öfkenin, suçlamaların geçemediği bir sınır. Yavaş yavaş evde yeni bir denge oluştu. Sadakat işine, soğuk rutinine döndü. Ama içten içe biliyordu ki artık kaybetmişti. Çünkü Cihan ve Alya'nın birbirine olan güveni, onun bütün kontrol çabalarından daha güçlüydü. Artık ne bir tehdit ne bir gözyaşı bu bağı çözemezdi. Cihan ve Alya fırtınanın ortasında yaşamayı öğrendiler. Dalgalar vuruyor ama yıkamıyordu. Çünkü onlar fırtınanın içindeki sessizliği birlikte bulmuşlardı. Ve artık biliyorlardı ki aşkın gerçek gücü bağırışlarda, vaatlerde değil, dünyanın yıkıldığı anda bile birbirinin yanında durabilme cesaretindeydi. Zaman geçtikçe bu sevgi bir meydan okumaya dönüştü. Herkesin gözünde yasak, yanlış, utanç verici görünen bu bağ aslında sessiz bir isyandı. Biz buradayız diyordu onların varlığı ve kim ne derse desin birbirimizi seçtik. Artık onlar için korku diye bir şey kalmamıştı. Çünkü her şeylerini kaybettiklerinde bile birbirlerini bulmuşlardı. Ve insan bazen bütün dünyanın düşmanlığına karşı bile tek bir ele tutunarak ayakta kalabiliyordu. Cihan ve Alya'nın hikayesi işte böyle bir hikayeydi. Yıkıntıların arasında yeniden filizlenen bir umut. Kaybolmuş ruhların birbirine dokunduğunda yeniden doğabileceğinin kanıtı.
O ev bir zamanlar onlara hapis gibi gelen o konak şimdi sessiz bir direnişin sahnesiydi. Cihan sabahları Alya'nın uyanışını izlerken onun yüzünde ilk defa gülümsemenin izlerini görüyordu. Alya ise her bakışında artık korkmuyorum diyordu. Çünkü sevgi artık onların zırhı olmuştu ve hiçbir kelime, hiçbir nefret bu zırhı delemezdi. Onlar için hayat hala zordu ama artık savaşın anlamı değişmişti. Dış dünyayla değil, içlerindeki sessiz inançla savaşıyorlardı çünkü artık biliyorlardı. Aşk sadece kalbini birine vermek değil, onunla birlikte bütün dünyanın ağırlığını göğüslemeyi seçmekti.